Ramazan ayında tuttuğumuz oruçların vücuda çok büyük faydaları bulunmaktadır. Manevi yönü dışında sağlığımız için gerçekten büyük bir yararı vardır. Bu videomuzda sizlere sağlık açısından iyi gelecek, özellikle iftar sonrası içtiğinizde B12 ihtiyacınızı karşılayacak besin nedir ve ne gibi faydası var bunları anlatacağız. Hem sağlıklı hem de faydalı olan uzmanların sofranızdan asla eksik etmeyin dediği içecek bakın neymiş. Ama ondan önce B12 vücut için neden gerekli bunun cevabını kısaca verelim, arkasından bu içeceği ve faydalarını sizlere aktarmak istiyoruz. B12 vitamini ne işe yarar? Günlük hayatın koşuşturmacasında çoğu kez sağlıklı ve dengeli beslenmek yerine fast food türü yiyecekler ve hazır gıdalar devreye girer. Hal böyle olunca yanlış beslenme alışkanlığının da etkisiyle B12 vitamini eksikliği son yıllarda yaygınlaştı. Oysa B12 vitamini sinir sistemini ve hafızayı güçlendirmesinden öğrenmeyi kolaylaştırmaya, kansızlığı önlemesinden bağışıklık sistemini güçlendirmeye, hücre çoğalması ve yenilenmesinden sigara dumanı ve ultraviyole ışınları gibi dış etkenler nedeniyle zarar gören hücrelerin yenilenmesine dek son derece önemli bir rolü vardır. B12 vitamini eksikliği, kansızlık ve sinir sistemi hasarına bağlı rahatsızlıklara yol açmaktadır. Çarpıntı, halsizlik, çabuk yorulma ve cilt renginde solukluk gibi kansızlık belirtileri, el ve ayaklarda uyuşma, karıncalanma, denge duyusunda bozulma, hafıza ve hatırlama güçlüğü, bunama benzeri nörolojik belirtiler görülebilir. Evet, şimdi merak ettiğiniz sorunun cevabına geçelim. B12 eksikliğine iyi gelecek içecek nedir? Özellikle iftar sonrası. Ayran, yoğurt, su ve tuzun karışımından oluşan geleneksel bir Türk içeceği. Yüzyıllardır Türk mutfağının vazgeçilmez bir parçası olan ayranın birçok sağlık faydası bulunmaktadır. Faydaları gerçekten saymakla bitmiyor. İçerisinde yer alan vitamin değerleri ve sağlığımız üzerindeki katkılarıyla da sıklıkla dikkat çekiyor. Özellikle Ramazan'da içebileceğimiz en sağlıklı içeceklerin başında ayran geliyor. Dengeli ve doğru şekilde yapılıp tüketildiğinde dehidre olmuş ve kan şekeri düşmüş oruçlu bünyemiz üzerinde mucizevi etkileri bulunmaktadır. İşte ayranın önemli etkileri. Öncelikle kilo vermeye yardımcı olur. Ayran diyette olan kişilerin tükettiği en temel besin kaynaklarının başında gelir. Bunun en önemli sebebi uzun süre açlık hissini bastırması ve gıdaların az tüketilmesi sonucu meydana gelebilecek vitamin ve mineral eksikliğini gidermesidir. Bunun dışında mide ve bağırsaklarda besin emilimini azaltarak tokluk hissini artırmaktadır.
Bir başka faydası harareti gidermektedir. Özellikle yaz aylarında hararet giderici özelliği bulunmaktadır. Başta sindirim sistemi olmak üzere bütün vücutta sıcaklığın dengelenmesine yardımcı olur. Bu yüzden yaz aylarında bolca tüketilir. Ayran ayrıca şişkinlik ve hazımsızlığın giderilmesine yardımcı olur. Özellikle ağır yemeklerden sonra tüketilmesi hazmın kolaylaşmasına ve gaz sorunlarının ortadan kaldırılmasına yardımcı olur. Kalsiyum ihtiyacını gidermektedir. Süt ürünleri genellikle kalsiyum açısından çok zengindir. Kalsiyum ise özellikle kemik ve iskelet sağlığı için çok önemli bir mineraldir. Düzenli olarak ayran tüketimi kemik sağlığının korunmasına yardımcı olur. Ayranın içerdiği kalsiyum aynı zamanda hücrelerin sağlığının korunmasına ve kas sağlığına önemli katkılar sunar. Ayran vitamin deposudur. Ayranın içerdiği yüksek değerdeki B kompleksi vitaminleri başta olmak üzere D vitamini özellikle anemi hastalığına yakalanma riskini azaltır. Bunun dışında demir içermesi de ayrıca sağlığımıza katkısı açısından önemli bir faydasıdır. Riboflavin içeren ayrandır. Ayran hormonların salgılanması ve sindirime yardımcı olan gıdaların enerjiye dönüşmesine yarayan riboflavin açısından zengindir. Ayrıca antioksidan özelliğinden dolayı karaciğer sağlığına önemli etkisi vardır. Ayran kan basıncını azaltır. Bu konuyla ilgili olarak dünyanın farklı ülkelerinde yapılan birçok araştırma bulunmaktadır. Ayran tüketiminin kolesterolün sağlıklı bir seviyede kalmasına yardımcı olduğunu ortaya koymuştur. Kan basıncının düşmesini sağladığı da ispatlanmıştır. Ayranın bir başka faydası kolesterole çok iyi gelir. Kolesterol seviyesinin sağlıklı seviyede tutulmasına yardımcı olur. Ayran, kolesterol seviyesinin düzenlenmesine hayati katkı sağlayan bileşenler açısından çok zengindir. Midede asit seviyesini kontrol eder. Ayran midede asit seviyesinin düzenlenmesini sağlayan etkili bir içecektir. Özellikle baharatlı içeceklerin ender olduğu yanma ve tahrişten kaynaklanma sızılarının ortadan kalkmasına yardımcı olur. Mide duvarlarının yumuşamasını ve rahatlamasını sağlar. Ayranın bir başka faydası kabızlığı giderir.
Sulu bir içecek olması nedeniyle bağırsak hareketlerinin artmasını sağlar ve kabızlık sorununun giderilmesinde etkili olur. Birçok içeceğin aksine aç karınla içilmesinde bir sakınca olmadığından dolayı aç karınla tüketildiğinde daha etkili sonuçların alınmasına yardımcı olur. Gastrit hastalığına iyi gelir. Gastrit sorunlarının giderilmesine ciddi anlamda fayda sağlayabilir. Özellikle bağırsaklarda faydalı bakterilerin sayının artmasına yardımcı olduğunu unutmayın. Yalnız ayranın aşırı tüketimi tam tersi bir gelişmeye de yol açabilir. O yüzden ölçüye lütfen dikkat edin. Ayranın diğer faydalarını aktarmaya devam ediyoruz. Düzenli olarak ayran içmek sadece başta sindirim sistemi olmak üzere iç organların sağlığını korumakla kalmaz, aynı zamanda cilt sağlığının korunmasına yardımcı olur. Cilt maskelerinde cildin temizlenmesi dışında güneş yanıklarının tedavisinde kullanılmaktadır. Ayran birçok cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılmaktadır. Bazı sağlık uzmanları ayranın sindirim sistemi üzerindeki etkisine vurgu yapmaktadırlar. Ayranın yorgunluğu alması ve kasları gevşetici özelliğinin olması nedeniyle sinir sistemi üzerinde olumlu etkileri olduğunu unutmayın. Ayran ayrıca hemoroid hastalığına iyi gelmektedir. Birçok sağlık uzmanı ayranın soğuk algınlığına faydalı olduğunu belirtmektedirler. Ayran, metabolizma ve vücudun koruma sistemini destekleyici fonksiyonlarından dolayı bünyeyi soğuk algınlığının neden olabileceği hastalıklardan korumaya yardımcı olur. Soğuk algınlığına karşı ayrıca zencefil karıştırılarak tüketildiğinde daha erken sonuç almanıza yardımcı olmaktadır. Evet, B12 demiştik. Peki B12 eksikliği olursa vücutta neler olur? Bu sorunun da cevabını son olarak sizlere vermek istiyoruz. B12 vitamini eksikliğinin belirtileri rahatsızlık ciddi boyutlara ulaşana kadar kendini belli etmeyebilir. Semptomlarının yavaş yavaş ortaya çıkıp zamanla yoğunlaştığı görülebilir. B12 vitamini eksikliğinin belirtileri şunlardır: Unutkanlık, kalp çarpıntısı, güçsüzlük, duygu durum bozukluğu yani depresyon ve aşırı sinirlilik, dikkat eksikliği ve odaklanma sorunları, üşüme, halsizlik, yorgunluk, uzuvlarda uyuşmalar, dil üzerinde şişme, ağız ülserleri, cilt kuruluğu ve saç dökülmesi, kilo kaybı. Evet, uzman doktorlar tarafından yapılacak fiziki muayenede B12 vitamini eksikliği tespit edilebileceği gibi kesin sonuç için kan testine başvurulması önemli. Bu noktada erken teşhis ve tedavi sürecinin iyi yönetilmesi büyük önem taşıyor. B12 vitamini eksikliği tedavi edilmezse ciddi nörolojik sorunlara ve kan hastalıklarına yol açar.
Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.